Evet, hadi bakalım gençler. Şimdi <clears throat> bu bölümde de hücrelerin farklı ortamlarda e, ozmoz olayı sonucunda e, ortaya çıkan farklı durumlar var. Bilim insanları bunları adlandırmışlar. Şimdi o bölümler üzerinde durmaya çalışalım. Bunlardan bir tanesi tanım olarak hipertonik ortam diye geçiyor. Hiper çok demek zaten, değil mi? Hiper, büyük, fazla, çok anlamında kullanılıyor biliyorsunuz burada. O zaman böyle yoğunluğu fazla olan, yoğunluğu fazla olan ortamlara eğer bir hücreyi bırakırsanız o hücre su kaybetmeye başlar. Ve bunun sonucunda da hücrede ne olur? Büzülme meydana gelir. Bu büzülme olayının adına da biz plazmoliz adını veriyoruz. Demek ki hiper, hiper çok anlamındadır. Hiper çok anlamındadır. Yoğunluğun daha fazla olduğu, madde yoğunluğunun daha fazla olduğu ortam hipertonik diye adlandırılıyor. Tamam. Böyle bir ortama, daha yoğun olan bir ortama diyoruz. Biz bir hücre bırakır isek bu hücre su kaybetmeye başlayacaktır. Tamam. Ve bu durumda da hücre su kaybedince ne olacak? Büzülmeye başlayacak. Büzüldüğü için de bu olayın adına plazmoliz adını vermiş oluyoruz bizler de. Evet. Ve bu durumda hücre su kaybettiği için kofulunda bir küçülme meydana gelecektir. Evet, bunu verebiliriz. Yine hücre zarı ile hücre çeperi arasında bir mesafenin değişkenliği ortaya çıkacaktır. Ee, bu şekilde açıklama getiriyoruz ona. Hemen soruyla, şey, şekille değerlendirelim. Şimdi izotonikse iki tarafın eşit olması anlamına geliyor. Yani şu hücre ile bulunduğu ortam değer olarak birbirine eşit. O yüzden iki taraf birbirine eşitse bu bilim insanlarınca izotoniklik diye adlandırılıyor. Buna ne diyoruz? İzotonik adını veriyoruz. Gelelim, gelelim bizim olayımıza. Şimdi bizim bulunduğumuz ortam hipertonikse hücrenin, şu hücrenin, kırmızı hücrenin bulunduğu ortamı hipertonik yapıyorum. Hipertonik nasıl yaparım peki? Buna nasıl hipertonik olur? Bunun içinde çözülen madde miktarları artınca ne olur? Hipertonik olur. Yani şöyle düşünelim. Şu ortamda yüzde elli şeker var.
Hücrenin içinde de yüzde elli şeker var. Şimdi iki taraf birbirine eşit. Dolayısıyla sabit bir durum. Şimdi şöyle yapıyoruz. Dışarıdaki, dışarıdaki şeker oranını yüzde seksene çıkarıyoruz. Burada yüzde seksenlik bir şeker değeri var. Ha, hücrenin içi yine yüzde elli. Hücrenin içi yine yüzde elli durumda. Şekeri koruyorum burada. Burayı yine yüzde elli şeker. Ama ben dıştaki şeker oranını artırdım. Şimdi şöyle düşünelim. Dışarıda yüzde seksen şeker varsa geriye kalan yüzde yirmi sudur. Burada da yüzde elli şekerse geri kalan yüzde elli nedir? Sudur. Ha, bura hala aynı. Hücremin, hücremin değişkenliği yok. Ama ortamı değiştirince bakalım içerideki ortam aynı mı kalacak yine? Şurada yüzde elli su bu kez. Ama bakalım ben burayı, dıştaki ortamı, şekeri seksene yükseltirsem bu hücrenin içindeki yüzde ellilik su kendini koruyabilecek mi? Koruyamayacaktır. Niye? Çünkü dışarıda su yirmi, bunun içinde elli. O zaman hücreden dışarıya doğru ne çıkmaya başlayacak? Su çıkmaya başlayacak. elli, yirmi, yetmiş, otuz beşe kadar bu olay devam edecek. Her iki taraf otuz beş olunca eşitlenecek tabii. Hücre suyunu kaybettiği için de ne olmuş olacak? Küçülmüş olacak, büzülmüş olacak. O zaman hipertonik ortamlara bırakılan hücreler, hipertonik ortamlara bırakılan hücreler ne olur? Hipertonik ortamlara bırakılan hücreler büzülür, su kaybederek büzülür. Bunu da öğrenmiş oluyoruz. Evet, hipertonik bir daha diyorum. Madde açısından, yoğunluk açısından yüksek olan demektir. Böyle bir ortamda su kaybedip büzülmek durumunda kalıyorsun. Gelelim izotoniklik durumuna. Ee, tekrar bitkide bakıyoruz olayı. Diğeri hayvandaydı. Bitkide de aynı olay yaşanır. Çocuklar yine aynı mantıkla su kaybedersin. Su kaybettiğin için dikkat et. Şuradaki kofulun büyüklüğüne bak. Bir de şuradaki kofulun büyüklüğüne bak. Bir bu kofulun büyüklüğüne bak, bir de bu kofulun büyüklüğüne bakalım. O zaman ne oluyor? Küçüldüğünü söylüyorsunuz burada. İzotonik, hipertonik ilişkilerinde demek ki hipertonik ortam su veriyor, kaybediyor, küçülüyor hücre. Ee, bunu da örneklemiş olduk hem bitkide hem hayvanda. Evet, hipertonik ortamda su kaybeden ve büzülen hücrenin osmotik basıncının ne olduğunu, arttığını öğrenmiş oluyoruz. Bu da böyle açıklanabilecek olan bir başka yapı. Evet, gelelim, gelelim ikinci bir e, duruma. Bu da hipotonik ortam diye adlandırılıyor bunun adına da. Hipotonik ortam diyoruz. Tamam. Peki nedir hipotonik e, ortam? Diğerinin tersi çocuklar. Hiperin tersi. Hiperde ortamdaki çözülmüş madde miktarı yüksekti ya. Şimdi ortamdaki çözülmüş madde miktarı düşük ise adı da hipotonik oluyor. Hiperde hücre su kaybediyordu. Hipoda hücre su kazanıyor. Hiperde su kaybediyorsun, hipoda su kazanıyorsun. O zaman hücre dışındaki ortamın hücreye göre daha az yoğun olduğu çözeltilerdir diyoruz. Su molekülleri çok oldukları ortamda az oldukları ortama ozmozla su geçeceğinden hücre su alarak şişer diyoruz buna. Tamam. Evet. Bu olayın adına ne diyoruz? Deplazmoliz adını veriyoruz. Bitki hücresinde hücre kofulunun büyüdüğünü, çeperle aradaki mesafenin azaldığını, hacminin tekrar eskiye geldiğini söyleyebiliyoruz. Yani deplazmoliz tekrar normalleşme oluyor aslında. Hiperde suyunu kaybedip büzülmüştür. Hipoda suyunu tekrar geri alıyorsun ve normalleşiyorsun. Bu olayın adına da deplazmoliz adını veriyoruz. Evet, işte hipotonik ortamda hücre ne oldu? Deplazmoliz oldu. Evet, hücre hipotonik ortamda deplazmoliz oluyor. Diğerinde ise e, plazmolize uğrayarak devam ediyor. Bitkide de yine aynı. Bakıyoruz, bakıyoruz. Şimdi bak kofula bakın. Şu kadar koful. Peki şimdi ne kadar? Bu kadar.
Şimdi bu kadar. O zaman ne oldu? Su aldı. Hücre içeriye doğru su aldı. Su aldığı için de büyüyerek ne oldu bu sefer? Hücre içeriye doğru büyüyerek, e, şey kopul büyüyerek e, suyun e, alınımıyla beraber büyüme sağlanmış oldu. Böylece tekrar ne oldu? Normal halimize geldiğimizi düşünebiliriz e, burada. Evet, hipotonik, izotonik ya da hipertonik, izotonik e, karşılaştırmalarımızı bu şekilde ne yapmış olduk? Örneklemiş olduk. Evet, diyor ki hücrenin canlılığını devam edebilmesi için, hücrelerin canlılıklarını devam ettirebilmesi için dış ortamla aralarındaki madde derişiminin e, bir eşitlik pozisyonunda olması gerekiyor. İşte izotoniklik ideal bir ortamdır. Bu sayede canlılığın devamını sağlama şansını da elde etmiş oluyoruz. Evet. Yine yine bu bölümle ilgili olarak kullanabileceğimiz bir durumdan daha söz ediyoruz. Bu da turgor basıncı diye adlandırılıyor. Turgor aslında suyun suyun hücre çeperine yapmış olduğu basınç demektir. Turgor, suyun hücre çeperine yapmış olduğu basınca verilen isimdir diye adlandırıyoruz burada. Evet, bir bitki hücresini saf suya koyarsak, yani hipotonik bir ortama koyarsak, su alıp şişer. Bu da çepere bir basınç yapar. Evet, bunun adına turgor basıncı ya da hidrostatik basınç adını veriyoruz. Demek ki su moleküllerinin hücre çeperine yapmış olduğu basıncın adına turgor basıncı ya da hidrostatik basınç adını veriyoruz. Böyle bir düzenlemeyle bunu e, örneklemiş olduk e, diyoruz. Tamam. Evet. Turgor basıncı suyun içeri girmesiyle hücre çeperine yapılan basınçtır diye bir e, tanımlama karşımıza çıktı. Evet, yine turgor basıncı o su bitkilere diklik ve direnç sağlama yönünde bir özellik verir. Yine küstüm otunun yapraklarının açık halde kalması diyor. İşte turgor basıncıyla sağlanır. Dokunulduğunda kapanması turgor basıncının ani düşüşünden kaynaklanır. Bunlar bitkilerde e, bu turgor basıncına dayalı olarak ortaya konulan e, Ortaya konulan değişkenlikleri ifade etmektedir. Tamam. Bunları öğreniyoruz yine. İşte hayvan hücrelerinde hücre duvarı bulunmadığı için diyor, hücrenin aşırı su alarak şişmesi ve patlamasıyla bu olay sonuçlanabilir. Yani bir hayvan hücresini böyle hipotonik bir ortama koyarsanız, e, yani suyun çok olduğu bir ortama koyarsanız, o hayvan hücresi su alıp şişer ve patlayabilir. Niye? E, hayvan hücrelerinde çeper yok, hücre çeperi yok. O yüzden daha mukavemetsiz, dayanıksız oluyor. Ama bitki hücrelerinde çeper olduğu için onlar daha dayanıklı halde kalabiliyor. Onu ifade ediyor. Şimdi şurada böceklerin e, böcek kapan adlı bir bitki var elimizde. Bu böcek kapan bitkisi e, biliyorsunuz üzerine bir böcek konduğunda oradaki uyarıyla beraber hemen yapraklar kapatılıyor ve içeriye geçen böcek sindirilip orada bunu kullanıyor besin olarak bizim bitki. Özellikle azot ihtiyacı açısından böyle bir e, işi var. İşte bu böceğin yapraklarını kapatmasının ana nedeni burada ne oluyor? E, su turgor basıncı etkisiyle sağlanıyor. Yine mimoza ya da küstüm otu denilen bir e, bitkimiz var. Mesela yaprağına bir uçtan dokunduğunuzda bütün yaprakların tık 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 kapandığını görüyoruz burada. Bu da yine bu da yine e, bir ozmoz şey pardon turgor basıncı etkisiyle, yani ozmoz sonucu ortaya çıkan turgor basıncı etkisiyle gerçekleşebilmektedir. Böyle bir sürü örnek verebiliriz. Bazı hayvanlarda, omurgasız hayvanlarda da bu sıvı basıncıyla vücutları belli bir şekil kazanıyor. Çünkü onlarda e, iskelet yok biliyorsunuz omurgasızlarda. Vücudun şekil almasında bu sefer dediğim gibi böyle bir durum yaşanıyor. Onu da kullanabiliyoruz. Ozmotik basınçla turgor basıncı ters orantılıdır diyor. Bunu şöyle yapabilirim. Şimdi diyelim şu ozmotik basıncı gösteriyor. Bu ise turgor basıncını gösteriyor. Biri ozmotik basınç, diğeri turgor basıncını gösteriyor. Şimdi ozmotik basıncın yüksek olduğu yerde turgor daha düşük seviyede görülüyor. Dikkat ederseniz. Değil mi? Bu şu demektir. Osmozun olduğu noktada su daha yetersiz kalıyor. Osmotik basıncın yüksek olduğu yerde su basıncı daha yetersiz kalıyor. Tamam mı? Bunu ifade etmiş e, oluyoruz. Su alarak şiştiğinde ise diyoruz turgor basıncı artıyor, osmotik basınç düşüyor. Şimdi şurada, şurada, şurada osmotik basınç, şurada osmotik basınç yüksek olduğuna göre demek ki su daha düşük. Ama su da su da düşük olduğu yerden şey çok olduğu yerden az olduğu yere doğru geçmeye çalışacaktır. O zaman su seviyesi artmaya başlıyor. Bu sefer osmotik basınç azalmış oluyor. Ama tabii bir yerde dengeye ulaşıyor bak. Şuradan sonra sabit gidiyor iki tarafta. Çünkü bir tarafta dengeyi korumak zorundasınız. Evet. Şimdi bu öğrendiklerimizle ilgili sorular çözelim. Bakalım nasıl bir e, soru çözmeye çalışalım. Diyor ki yoğunluğu bilinmeyen ortama bırakılan bir bitki hücresinde osmotik basıncın zamanla arttığı görülüyor. Yoğunluğu bilinmeyen ortama bırakılan bir bitki hücresinde osmotik basınç zamanla artıyor. Buna göre hücrede meydana gelen bu artışa bağlı olarak şu grafiklerden hangisini çizebiliriz? Yani neye e, nasıl bir örnek verelim? Şöyle bir örnek verelim. Şimdi şu bir deney ortamı hazırladım ben. Bunun içerisine bir tane hücre koydum buraya. Evet. Ee, şimdi bir süre sonra şu bizim e, hücre yuvarlak kırmızıyla çizdiğim hücrede şöyle küçülmeler görülüyor. Şimdi osmotik basınç artıyorsa bitki hücresinde, bunlar bitki hücresi olsun, kırmızıyla çizdim. Ortamın yoğunluğunu bilmiyorum. Bir bitki hücresinde böyle koyduk, sonra şekil böyle oldu. Ee, osmotik basınç artıyorsa, ha, şu şekilde buraya dönüyorum ya, osmotik basınç artmışsa demek ki bu dışarıya su verdi ki osmotik basınç ne yaptı? Arttı. Dışarıya su verdi ki osmotik basınç ne yaptı? Arttı. O zaman o zaman osmotik basınç artmışsa bak su verdi, osmotik basınç arttı. Ee, suyu azaldığına göre içteki maddenin yoğunluğu ne olmuştur? Artmıştır. Değil mi? Su kaybettiğinize göre daha yoğun oldu. Yani elinizde bir şekerli su var.
Elinizde bir şekerli su var. Bu şekerli suyun suyunu azaltırsanız şeker yoğunluğu ne olur? Artar. İşte bu da onu ifade ediyor. Suyunu alıyorum. İçindeki şeker duruyor hala. O zaman yoğunluk ne oldu? Arttı. Peki sitoplazmanın hacmine gelelim şimdi. Şu ikinci duruma geçtiğinde, şu durumda ilk duruma göre sitoplazmanın hacmi arttı mı azaldı mı sorusuna cevap verelim. E, su kaybettiğinize göre, küçüldüğünüze göre hacminiz artar mı azalır mı? Ne dersiniz? Kim cevaplar bunu?
Azalır. Azalır.
Azalır.
Azalır. O zaman bu yanlış oldu. Tamam. E, hücre içi su miktarı su kaybettiğime göre azaldı. Bu doğru oldu. Evet. Su kaybettiğine göre hücre turgor basıncı azaldı. Bu doğru oldu. Değil mi? Turgor basıncı neydi? Suydu. Osmotik basınç maddeydi. Maddeyi ifade ediyordu. Çözünen maddenin yoğunluğu, turgorda suyun yoğunluğu. E, su kaybettiğime göre yoğunluğum ne olmuştur? Azalmıştır diyorum. Dolayısıyla birinci, üçüncü, dördüncü grafiklerim doğru olurken ikinci grafiğim burada yanlış olacaktır. Evet. Başka bir soruya geldik. Şimdi bir bitki hücreniz var elinizde. İçinde yüzde beş glikoz var. Bir de bir kap var. Onda da yüzde yirmi ikilik glikoz var. O zaman burada yüzde seksen sekiz su olduğunu düşünüyorum. on iki yüzde yüze tamamladım. O zaman şurada da yüzde doksan beşlik bir su olayı var. Yüzde doksan beşe yüzde seksen sekiz bu durum. Peki şimdi böyle bir durumda su çoktan aza gideceğine göre doksan beşten nereye? seksen sekize gelmiş oldu. doksan beşten seksen sekize, yani bitki hücresinden dışarıya ne çıkacak? Su çıkacak. Böyle bir durumda bitki hücresi su kaybettiğine göre su alıp şişer, yanlış olur. Bitki hücresi su veriyor burada. Ha, bitki hücresi su kaybeder, bu doğru oluyor. Bitki hücresi suyunu kaybettiği için osmotik basınç ne olur? Artar, bu doğru olur.
Çünkü suyla osmotik basınç ters orantılı gidiyor. Eğer suyunu kaybetmişse osmotik basıncı ne oluyor? Artıyor. Ha, suyunu kaybetmişse turgor basıncı azalıyor. O zaman bu yanlış oldu. iki ve üç burada doğru bir cevap olarak karşımıza çıktı. Bunu da böyle değerlendiriyoruz. Yukarıda bir bitki vermişler. Ne söylenebilir diyor. Yapraklarının gençler solduğunu görüyorum ben burada. Solmuş bir bitki var elimde. O zaman bitkinin böyle yapraklarının solmuş olması nedir? Suyu azdır burada. Aa, su az. Su az olduğuna göre osmotik basıncı yüksektir. Doğru. Turgor düşüktür. Yüksektir yanlış. Uzun süre su verilmemiştir. Doğru diyorum burada. Evet, yani bir ve üç bilgimiz doğru kabul edilebilecektir bu bölümle ilgili olarak da. Evet, şimdi bu test sorularını siz çözeceksiniz. Ee, ama ama önce ne yapacaksınız? Önce bu çalıştıklarımızı difüzyondan itibaren, hatta bu föyün, bu föyün e, işte kolaylaştırılmış difüzyon, hatta difüzyona da dikkat edin. Bu önce güzelce bu bilgileri bir tekrarlayacağız. Osmotik basınç ne? Turgor basıncı ne? Hipotonik ne? Hipertonik ne? Bunları önce öğrenmeye çalışacağız. Takıldığımız yerler, anlamadığımız yerler olacaktır. Onları not alacağız. Bir sonraki derste soracaksınız. Daha sonra da sorular üzerinde bu anladıklarınızın e, uygulamasını yapacaksınız. Evet, bu haftaki çalışmanız bu. Bu şekilde önümüzdeki derse başladığımızda takıldığınız sorular varsa, anlamadığınız yerler varsa önce onları soracaksınız bize. Tekrar size izah edeceğiz ve ondan sonra kaldığımız yerden ünitemize devam etmiş olacağız. Tamam. Evet, burada duruyorum. Dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki, hani birazdan zilimi çalacak zaten. Önümüzdeki derste yeni kaldığımız, yeni föyümüzden kaldığımız yerden devamını getirmiş olacağız.
Hocam,
Ha.
on altıncı föydeki ödev testleri ödev mi?
on altıncı testteki, evet, şu soruları çalışıyorsunuz, tamam mı? Hepsini.
Hep.
Bitiriyorsunuz bunları.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım.
Quizde bunlardan mı çıkacak?
Quizler, yok, bu anlattıklarımız henüz yoktur. Hani bir sonra ben bir biliyorsunuz geriden geliyorum. Çünkü daha yeni anlattığımız için tam bilgi oturmuyor. O yüzden çok sağlıklı bir ölçme olmuyor. Bunun bir öncesinden bu bölümler yok yani quizde, tamam mı? Bu bugün gördüklerimiz, bugün gördüklerimiz bu haftaki quizlerimizde yok.
Tamam hocam.